Ah, canım çok GRİMACE SHAKe çekti. Bari GRİMACE SHAKE alayım. Merhabalar, ben bir GRİMACE SHAKE alabilir miyim? Yanında bir de pizza. Tamam. Pizza yokmuş, tamam. Neyse ben onun tadını merak ettim, alayım ya. Aldım. Nom nom. Çok tatlı. Bana bir şeyler oluyor. Ah. Ah. Nereye geldim böyle? Bu, burası neresi? Burada göz gördüm, merak ettim. Bir yanına gideyim ya. Ay niye kaçıyor bu ya? Bunun yanına gideyim. O canavar, o canavara benziyor ama ben bir, bir tane insana benzettim ya. Çok yakınlaştım. Um, korkunç bir şeyse bakmam. Cennete mi gittik? Ben yine gideceğim. Heh, hızlıca koşayım. Vermeden koşmam lazım. Koş koş koş. Neyse içeyim. Ah. Ah. Ne de uy- ne de ne de güzel uyumuşum ya. O da ne? Araba yapmıştır.
Cennete gidince her şeyim silindi ya zihnimdeki. Orada birisi var galiba. Yanına gitmeyeceğim. Çünkü tam tamına görünmüyordu. Hatta birisi bilen yok. Bir sığınak bulursam gideyim oraya. Ay ya insandan ben korkmaya başladım. Adamın böyle olması normal mi? Bu gerçek bir canavar mı? Yoksa? Vallahi ben buraya gelemem. Vallahi bu canavar bana geliyor. Sanki. Artık kaçalım yani. Korkudan burnum akmaya başlıyor ya. Allah, canavar gerçek mi? Bak çok korkuyorum. Bak cennete gidersen bir şey yap. Yapmam canavara. Ay çok korkuyorum, inşallah beni görmez. Ya beni görürse? Ay üstü tırmanamadım ya. Ay gelecek gelecek. Ay canavarla göz göze kaldık ya. <gasps> Daha da yakınlaşıyor. En korktuğum şey. İnşallah hayatta kalırım ya. Bu sanki Doors'a benziyor ya. Telefonla Doors oynamıştım ya. Şu an telefonum yanında Doors oynasım var ama canavar galiba telefonumu yedi. Hiçbirine telefon edemiyorum. Aa, canavardan bir ses geldi. Sanki.
Canavardan galiba bir ses geldi. Aa, mesaj sesi. Bak sesi diyor ki. Ana nereye kayboldu ya? Bu canavar ortalıktan kaybolup kaybolup duruyor. Ay oradaymış ya. Ben sana silah sıkmaz mıyım? Tabii ki de. Ben sana silah sıkmaz mıyım? Ay! Aşağı düştüm. Ne ne? Hı. Bak bir de beni gizlenerek izliyor. Gördüm seni. Gördüm seni. Gördüm de dan deni dan deni. Dan. Nanik. Seni gördüm. Seni gördüm. Acaba hayatta kalabilir miyim ya? Zaten bir tane yedek telefonum vardı. Onunla birilerini arasam. Dananat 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 dananat. Şu an meşgul. Babamı aradım, meşgul attı ya. Ya babam ölürse? Annem ölürse ben kimsesiz yaşayamam. O zaman polis aramam lazım. Dananat dananat. Dananat dananat. Alo. Polis. Polis buraya gelir misiniz? Burada bir tane GRİMACE SHAKe diye birisi var. Şu an benim peşimde, beni gizlice izliyor. Bakın görüntüyü yapayım da şurada. Tam ağacın arkasına saklanmıştı. Kapattı. Ölersen daha iyi olur mu? Polis adam niye böyle diyor? Allah'ım yarabbim. Bak bir daha cennete gidersem var ya. Bakmıyorum. Cennete geldim artık milyoner dost yok. Artık ben bu adamı döveceğim he. Bu adam ya çocuk menüsü mü? Çocuk menüsü alabilir miyim ya? Çocuk menüsü varsa çocuk menüsü alabilir miyim? Ben çocuğum.
Burada hiç menüsü yok mu? Bunlar niye burada dans ediyor? Evet arkadaşlar, bugünkü videodan bu kadar olsun. Bu videoda GRİMACE SHAKe içtim ve neler neler oldu. Gördünüz. Yani size bir şey diyeceğim. O videolara inanmayın sakın. Çünkü yanlış yapıyorlar. Hatta yalan söylüyorlar. Ya da yalan söylemiyorlar. Ben bilemem. Görüşmek üzere. Bay bay.